Herkese merhabalar. Adım Ömer Yasin ADIGÜZEL. Mekatronik Mühendisleri Derneği Genel Başkanıyım. Bugün İşin İncisi programında sizden gelen soruları yanıtlayacağım.
Ülkemizin son dönemde sanayi ekonomisine geçişi Türkiye'deki mühendislerin değerini arttırdı.
Yani bir mühendisin çözüm üretebilecek seviyede olması ve bu değeriyle beraber iş bulması tabii çok hızlanıyor.
Türkiye geneline baktığımızda mühendisliğin durumunu nasıl görüyorsunuz?
Değişim ve dönüşümle beraber Türkiye'deki mühendisliğin de ben değerinin artacağına inanıyorum.
Mekatronik mühendisliğini anlatabilir misiniz?
Yazılım olan, elektrik elektronik malzeme parçaları olan ve mekanik olan sisteme biz mekatronik diyoruz. Sadece bu cep telefonu değil.
Ömer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk soruyla başlıyorum. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Ömer Yasin ADIGÜZEL. Lisansımı Karabük Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği bölümünde tamamladım. Şu an İstanbul'da bir özel üniversitede yüksek lisansımın tezimi, yüksek lisansımı yapmaya devam ediyorum. Bununla birlikte şu an İstanbul'da yine bir teknoloji firmasında proje ve iş geliştirme tarafında çalışmalarımı sürdürüyorum.
Mekatronik konusuna geçmeden önce genel olarak Türkiye'deki mühendislik hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyoruz. Türkiye geneline baktığımızda mühendisliğin durumunu nasıl görüyorsunuz?
Türkiye'deki mühendislikle alakalı konumuz tabii taleple arz dengesi. Bu taleple arz dengesindeki asıl konu tabii talebin olması ve arzın dengelenmesi noktasında. Türkiye'de çok fazla üniversitede mühendislik var. Sadece konu mekatronik mühendisliği değil. Genel baktığımızda, genel perspektiften baktığımızda çok fazla mühendislik bölümü olduğunda çok fazla tabii mezun oluyor. Çok fazla mezun olduğunda bununla alakalı Türkiye'nin en azından geçtiğimiz şu 10-15 yıllık süre zarfında inşaat ekonomisiyle süreçlerin sürdürülmesi ve yürütülmesinden dolayı çok fazla sanayi tarafı tabii gelişemedi. Çok fazla ilerleyemedi. Ama yine geçtiğimiz son korona sürecinden sonra Türkiye'nin yaptığı yeni açılımlar ve yeni destek paketleri olsun, gerek teşvikler olsun. Bunlarla beraber Türkiye'de ciddi anlamda sanayi tarafında bir değişim, bir dönüşüm süreçlerini hep beraber görebiliyoruz. Bu değişim ve dönüşümle beraber Türkiye'deki mühendisliğin de ben değerinin artacağına inanıyorum. Ne olursa olsun günün sonunda Türkiye'deki mühendisliğin kalkınması, ülkemizin katma değeri, refahı, gelişmesi, gelişmişlik seviyesinin artmasının özelinde ve temelinde üretmek var. Yani üretmeli Türkiye ülkemiz mutlaka bir üretim ekonomisine geçmeli, sanayi ekonomisine geçmeli ve şu anda yavaş yavaş geçtiğini hep beraber görebiliyoruz.
Ülkemizin son dönemde sanayi ekonomisine geçişi Türkiye'deki mühendislerin değerini arttırdı.
Aslında şu geçtiğimiz 2-3 senelik süre zarfından bahsedelim. Yani korona sürecinden sonra biz bunu şu şekilde görüyoruz. Gerek maaşlar, yaptığımız anketler sonucunda gerek maaşlara, gerekse mekatronik mühendisi özelinde konuşursak arkadaşlarımızın, yani mühendis arkadaşlarımızın iş bulma süreçlerinin çok daha hızlandığını görebiliyoruz. Tabii ki bu konu tamamen yine günün sonunda çözüm üretmeyle alakalı. Yani bir mühendisin çözüm üretebilecek seviyede olması ve bu değeriyle beraber iş bulması tabii çok hızlanıyor. Ama sadece bir diploma almayla, diploma aldıktan sonra işte ben mühendisim deyip ben işte iş arıyorum demek gerçekten zorlu bir süreçten insanı geçiriyor. Bunun hepsini görüyoruz, yaşıyoruz. Ben tüm hem meslektaşlarıma hem tüm mühendislere şunun tavsiyesinde bulunuyorum. Öğrenci arkadaşlara. Üniversite çağında mutlaka kendileri yetiştirmeliler, geliştirmeliler. Bu yazılımsa yazılım, bu elektronikse elektronik, bu mekanik tarafsa mekanik. Hiç fark etmeksizin bir alanda odaklanıp kendini yetiştirip geliştirmeliler ki okula mezun olduktan sonra çok hızlı iş bulup istedikleri maaşları konuşabilme şanslarını en azından çok kısa sürede elde etsinler.
Bir yandan sanayi ekonomisine geçerken diğer yandan ülkemizdeki tecrübeli tecrübesiz mühendislerin yurt dışına gidişleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii o da işin başka bir boyutu. Ülkemizde şu an Çin üretim politikasından bahsediliyor. Çin modeli deniyor bunun adına. Bu Çin modelinde tabii şöyle bir olay var. Ucuz iş gücü, çok fazla üretim. Üretimle beraber yine bu kur makasının açık olması, üretilen malzemelerin tabii ki diğer ülkelerde daha uyguna, daha ucuza gelip tercih edilme sebebi gibi bir aslında şey var. Bir modelden bahsediliyor. Tabii bu model geniş çerçevede doğru yorumlanıyor, yanlış yorumlanıyor, doğrudur deniyor, yanlıştır deniyor. Ben bir mühendislik derneği genel başkanı olarak bu konuyu şöyle yorumluyorum. Tabii ki gönül şu şekilde isterdi. Bana göre olması gereken şuydu. Ülkemizdeki üniversitelerin kalitesini, hoca kalitesini, eğitim kalitesini, oradaki öğrenim gören öğrencilerin okuldan mezun olduktan sonra onların denetimi, onların süreçlerinin takibi, bu mühendisler eğer çok hızlı bir şekilde iş bulabiliyorsa bu sürecin nasıl hızlı olduğunu veya işte iş bulamıyorlarsa birkaç yıl içerisinde iş bulamıyorlarsa niye iş bulamadıklarını, bu kişiyle gidip belki konuşup bu konuyla alakalı gerçekten bir çalışma yapması gerektiğine inanıyorum bu arada. Gidip konuşup niye siz iş bulamıyorsunuz, niye bir sorunları bize anlatır mısınız deyip aslında buna biz mühendislikte feedback'li kontrol diyoruz. Yani geri bildirim alarak süreci ilerletme. Geri bildirim her zaman süreci günceller, geliştirir, diri tutar, anı en doğru şekilde karar verilmesine sebep kılar. Ama şu anki dönemde tabii şöyle bir süreç oldu. Ucuz iş gücünden bahsediliyor. Tabii ucuz iş gücü de aslında kötü bir şey değil. O da mühendislik için büyük bir katkı sağlayacak. Nasıl katkı sağlayacak? Birçok tabii fabrikalar açılacak, üretim konusuyla alakalı devlet teşvikler verecek, yatırımcılar elindeki paralarını üretim için ayıracaklar ve onunla alakalı gerekli alanlar oluşturulacak ve bu şekilde mühendise çok fazla ihtiyaç duyulacak ve bu şekilde mühendislerin değeri artacak diyebiliriz.
Türkiye'deki genel mühendisliğin durumunu konuştuktan sonra mekatronik alanında Türkiye'deki ilk ve tek mühendislik derneği genel başkanı olarak mekatronik mühendisliği üzerine konuşmak isterim. Çok kısa olacak şekilde mekatronik mühendisliğini anlatabilir misiniz?
Mekatronik mühendisliği disiplinler arası bir mühendislik. Bilgisayar mühendisliği yani yazılım, elektrik elektronik mühendisliği, makine mühendisliği ve kontrol mühendisliği. Bunun tamamını aslında çok çeşitli kişiler sistem mühendisliği de denebiliyor. Dünyadaki diğer literatürde geçen adı da sistem mühendisi olarak da geçebiliyor. Bu mühendislik aslında yani özelinde bir robot veya şu anki çağımızın ürünlerinin tamamının mühendisi denilebilir. Şu anki kullandığımız cep telefonunun üzerinde bir tuşları var. Bu tuşları varsa veya bir mekanik kasası var. Bunu biz mekanik olarak yorumluyoruz. O şekilde adlandırıyoruz. Yine içinde bir elektronik devresi var. Buna biz elektronik diyoruz. Komponentleri var. Yine bu telefonun içerisinde bir yazılım çalışıyor. Bu yazılımla beraber biz bunu aslında komple bir mekatronik sistem diyoruz. Niye mekatronik sistem diyoruz? İşte dediğimiz gibi içinde yazılım olan, elektrik elektronik malzeme parçaları olan ve mekanik olan sisteme biz mekatronik diyoruz. Sadece bu cep telefonu değil. Şu anki kullandığımız, beni çeken şu anki kamera da aynı şekilde bir mekatronik sistem. İnsansız hava araçları, silahlı hava araçları, insansız kara araçları, aklınıza gelip gelemeyecek her şey. Şu anki üretilen yerli ve milli olan aracımız da aslında bir mekatronik sistem. Uçaklar mekatronik sistem. Aklınıza gelip gelebilecek şu an her şey neredeyse gördüğünüz her şeyi bir mekatronik sistem tabanına oturtturabilirsiniz. Bu şekilde yorumlanabilir. Mekatronik mühendisliği nedir konusunu aslında bana göre hani en azından herkesin anlayabileceği dile indirgemeye çalışıyorum. Bence bu şekilde yorumlanabilir, bu şekilde değerlendirilebilir.
Bugün buraya derneğinizin temsilcisi olarak geldiniz. Bizlere Mekatronik Mühendisleri Derneği kuruluş hikayesinden paylaşabilir misiniz?
Yıl 2010 yılında bir internet sitesi kurmaya karar verdim. Bu internet sitesindeki amacım dünyadaki mekatronik sistemlerle alakalı, mekatroniğin genel içeriğiyle alakalı bilgileri öğrenip öğrendikten sonra burada bununla alakalı blog yazıları paylaşmak, forumda insanların birbiriyle yaşadığı sorunları paylaşıp birbirine çözüm üretmesini sağlamaktı. Ve bunların hepsini başardık. Yaklaşık şey tarafında, platform tarafımızda 2 milyon kişinin üzerinde bir ziyaretçiye ulaştık internet sitemiz üzerinden. Ve bu sayede çok insana ulaştıktan sonra bize meslektaşlarımız tarafından şöyle bir geri dönüş geldi. İşte niye mekatronik mühendislerinin sorunları varken çözüm üretmiyorsunuz? Yani niye sadece hani içerikler paylaşılıyor, niye süreçler burada kalıyor diye. Biz de bu süreçlere ne yapılması gerektiğini araştırırken birçok dernek veya birçok oda ilk önce oda olmadan önce bir dernekleşmiş. Yani bir kitleyi bir çatı altında birleştirip tek bir ağızdan konuşmayı öğrendiğini gördük bu arada. Ve bu şekilde de biz de 2016 yılında bir dernek kurmaya karar verdik. 9 kişilik kadroyla bir araya gelip. Tabii içinde hocalarımız da yer aldı. Sağ olsunlar destek oldular. Bunun dışında sektörden kişiler vardı. Öğrenci arkadaşlarımız vardı. Çok çeşitli farklı üniversite arkadaşlarımız vardı. Hep beraber mekatronik mühendisliğinin Türkiye'deki kaderini aslında biçmeye çalıştık ve yönlendirmeye çalıştık. Tabii bu süreç bu şekilde başladı ve daha sonra birçok faaliyetle de bunu taçlandırdık.
Peki dernek olarak neler yapıyorsunuz? Dernek olarak neleri başardınız? Gelecek dönemde neleri hedefliyorsunuz?
Öncelikle Türkiye'nin en faal mühendislik derneğiyiz. Onu belirtmekte fayda var. Yani yaptığımız çalışmada ben gerçekten herhangi bir maaş vermeden, herhangi bir gelir gider kaygısı gözetmeksizin olabildiğince gönüllülük esaslı olarak meslektaşlarımızın da verdiği emek ve destekle yani 700'ün üzerinde faaliyet yaptık. Bu gerçekten bir topluluk için ciddi bir rakam. Yani kolay değil. Yani biz 7 yılı geride bıraktık ve 700 üzerinde faaliyet yaptık yani. Birçok tabii çalışmalar yaptık. Geçmişimize baktığımızda neler yaptık? İşte teknik geziler yaptık, eğitimler düzenledik. Ondan sonra iş ve staj konusunda meslektaşlarımıza yardımcı olduk. Tecrübe paylaşım programları yaptık. Tabii ki YouTube kanalımız var. YouTube kanalımızda birçok sektörün önde gelen kişileri davet edip onların tecrübelerini meslektaşlarımızın duyması ve dinlemesine ortam hazırladık. Yine meslektaşlarımızın, tecrübeli meslektaşlarımızın sorunlarını veya ne bileyim işte edindiği tecrübeleri aktarabilmesi için yine bu tarz webinarlar düzenledik. İşte konferanslar yaptık. Birçok faaliyetle aslında mekatronik mühendisliği öğrencilerini, mezunlarına destek olmaya çalıştık. Bu geçmiş çalışmalarımız. Gelecekle alakalı tabii bir ortaya şey de koymak lazım. Bir vizyon da koymak lazım. Bu önümüzdeki 3 yıl, yani geçtiğimiz Ağustos ayında bir seçimi geride bıraktık. Bu seçimle beraber bir önümüzdeki 3 yıllık perspektifte en azından şeyi vizyon edindik. Derneğimizi ulusal çapta tabanına daha çok fazla yayıp 4 tane şubemizle daha sonra bunu uluslararası alanda faaliyetlerle bunu daha da genişletmek istiyoruz. Daha da güçlendirmek, daha da büyütmek istiyoruz. Böyle bir amacımız var.
Genel olarak teknolojinin ve mekatronik mühendisliğinin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Evet, yani bu konuda aslında önemli bir nokta. Genel olarak teknoloji zaten şu an her şeyimiz. Neredeyse her şey olarak görüyorum. Aslında ben mühendisliği her şey olarak görüyorum. Niye öyle görüyorum onu da belirteyim.
Gerçekten yani mühendislik olmasa şu an şu altyapı olmayacaktı. Yani şu an bu internet, ondan sonra bu kamera, ondan sonra mikrofon, aklınıza gelebilecek birçok şey. Şu anki bina da aslında bir mühendislik ürün. Yani bulunduğumuz binalar, ısıtma sistemleri, yediğimiz yemeğin altyapısı. Yani her şeyi aslında bir yerde ben mühendisliğe bağlayabiliyorum. Gerçekten de böyle. Gerçekler bu şekilde. Teknoloji konusuna döndüğümüzde dünyada şu an teknolojiyi kontrol edebilenler, teknoloji üzerinde çalışma yapabilen ülkeler, bunlar gelişmiş ülkeler oluyorlar. Bu gelişmiş ülkeler tabii teknoloji kaderine yön veriyorlar. Bizim de ülke olarak konuşuyorum. Türkiye olarak teknoloji konusunda gerçekten çalışmalar yapmamız gerekiyor. Bu alana yatırım yapmamız gerekiyor ki yapılacağına, zaman içerisinde daha da fazla yatırım olacağını, hem eğitim kanadında hem mühendislik alanlarında birçok ciddi anlamda yeni desteklerin sağlanacağını, yeni faydalar üretileceğine eminim. Bu şekilde bakıyorum ben konuya. Mekatronik konusu üzerine gelirsek de mekatronikle alakalı Türkiye'de gerçekten birçok şu an çalışmalar oluyor yani birçok alanda, birçok yerde çalışmalar oluyor. Ne gibi çalışmalar oluyor? İşte fabrikalar artık Endüstri 4.0 sanayi devriminin tabanına oturuyor. Nasıl oturuyor? Dijitalleşiyor, robotlaşıyor. Artık iş gücü, yani bizim bildiğimiz işçiler artık fabrikalardan çıkıyor. Bunların çıkmasına tabii ki öncü olacak veya o süreçleri organize edecek kişiler de mekatronik mühendisleri. Gördüğümüz her şey şu an bir fabrika içinde gördüğümüz her şey, yine söylüyorum, mekatronik sistemler üzerinden geçiyor. Artık mekatronik sistemsiz hiçbir şey maalesef yok. Hiçbir üretim noktasını göremezsiniz artık mekatronik olmayan bir sistemle beraber üretim yapıldığını. O yüzden geleceği çok parlak mekatronik mühendisliğinin. Ben mekatronik mühendisliğini tercih edecek arkadaşlarıma, en azından meslektaşlarıma veya lise öğrencisi kardeşlerimize ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Geleceğin mesleği. Bir meslek tercih edilirken en az 10 yıl, bakın en az 10 yıl sonrasını öngörerek tercih edilmeli. Ben 2010 yılında üniversiteyi tercih ederken bana dediler ki inşaatı tercih et, inşaat mühendisi, mimarlığı tercih et dediler. Ama ben en azından uzun vadede gerçekten dünya perspektifinde bir şeyini göremedim. Karşılığını göremedim. Niye göremedim? Tabii ki inşaat çok değerli, mimarlık çok değerli. Her zaman ihtiyaç, her zaman lazım. Ama çok daha değerli olabilecek bir mühendisliği, mekatronik mühendisliğini tespit ettim. Bunu da en azından Amerika'daki Nasdaq borsasına baktığımızda hep beraber görebiliyoruz. Şu an yeri gerek işte yazılım şirketleri, ne bileyim işte yine Apple dediğimiz bir şirket bile aslında benim nazarımda, özelinde yine bir mekatronik firmasıdır bu arada. Ürettiği bilgisayarlar, telefonlar, saatler, bunların hepsinin içinde mutlaka bir mekanik, mutlaka bir elektronik, mutlaka bir yazılım vardır ve dünyanın neredeyse bir numaralı en büyük piyasa değerine sahip olan bir şirketidir diye özetleyebiliriz. Ben tekrardan söylüyorum, mekatronik bu işin en azından 4. sanayi devriminin en önemli mühendisi olacağına eminim. Diğer katıldığım yayınlarda da 21. yüzyılın en değerli mühendisi adında katılmıştım. Umarım meslektaşlarımız bu konuyla alakalı daha iyi olması için, daha gelişmesi için gerekli desteği derneğimize, mesleğimize vermelerini ümit ediyorum.
Ömer Bey, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.